Herkese merhaba, ben Elif. Bugün sizlere Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Ben bu ay toplam 9 kitap okudum ve ilk 6'sı Olimpos Yayınlarından çıkan Beklenmedik Karşılaşmalar serisi oldu. Çok tatlı mı tatlı, çok güzel bir seriydi. Zaten gördüğünüz gibi aşırı derecede ince ve böyle tadımlık kitaplar. Her bir kitabın yazarı farklı ve her bir kitabın teması da 14 Şubat. Bu seri cidden Şubat ayında benim hayatımı kurtardı. Çünkü böyle tam o yoğunluğa, okul yoğunluğuna alışamamışken, hani kalın bir kitaba da çok başlamak istemiyorken, biraz gözümü korkutuyorken aklıma bu seri geldi ve dedim ki acaba dedim bu seriyi mi okusam? Ve çok hızlı bir şekilde aktı gitti gerçekten. Her bir kitabın konusu cidden çok keyifliydi. Ve birçok kitap için şunu söyleyebilirim ki keşke daha uzun süre o karakterleri okuyabilseydim. O evreni biraz daha okumak isterdim dediğim çok fazla kitap oldu içlerinde. Beğenmediğim ya da diğerleri kadar hoşuma gitmeyen birkaç kitap vardı. Sadece iki kitap vardı ama gerçekten hepsini okumak çok eğlenceli ve çok keyifliydi. Hemen size kitapların isimlerinden bahsetmem gerekirse birinci kitabımız Kuralın İstisnası, ikinci kitabımız Dünyanın En Kötü Ekürisi, üçüncü kitabımız Rosie ve Rüyalarının Romeo'su, dördüncü kitabımız Tatlı Bir Kaza, beşinci kitabımız Aşk ve Şans Oyunu, altıncı ve son kitabımız da Sevgililer Günü Masalı. Bu serinin her kitabıyla ilgili detaylı bir konu anlatımı ya da yorum yapmayacağım bu videoda. Çünkü hesabımda yalnızca bu seriye özel bir kitap yorumu videom var. Eğer seri ilginizi çektiyse, ki bence çekmeli çünkü gerçekten çok güzel bir seri, hesabımda o videoyu izleyebilirsiniz. Sonrasında Pukka Yayınlarından çıkan Aşkın İlk Kıvılcımı isimli kitabı okudum. Bu kitapta ana karakterlerimiz Gabriel ve Sisi. Gabriel bir itfaiyeci, Sisi ise butik sahibi kadın. Kitabımız nasıl başlıyor? Şöyle başlıyor. Sisi bir gün kendi evinde uyurken köpeği onu uyandırıyor. Ve uyandığında bir alarm sesi duyuyor. Bir yangın alarmı. Ama çok fazla umursamıyor çünkü son bir iki haftadır sürekli bu alarm çalıyor ve bunu hep komşunun torunları yapıyor. O yüzden diyor ki yani yine onlar alarmı çalıştırmıştır. O yüzden umursamıyor ve uyumaya devam ediyor. Ama bir süre geçtikten sonra yangın alarmı hala susmadığında artık işi ciddiye alıyor ve tam köpeğini de alıp çıkmaya hazırlanırken bir itfaiyeci odaya geliyor. <laughs> Bu itfaiyecimiz tabii ki Gabriel. Şaşırdık mı? Hayır. Sonrasında Gabriel kızımızı kurtarıyor ve tabii ki binadan tahliye ediyor. Sonrasında orada bir tanışıyorlar, bir etkileniyorlar. Ama yollarına devam ediyorlar. Bir de o ilk karşılaşmada bir yanlış anlaşılma yaşanıyor. Bu yanlış anlaşılmayı söylemeyeceğim çünkü spoiler olabilir. Kitabın ilerleyen sayfalarında da yer alıyor çünkü. Sonrasında Bu ikili yollarına dağılıyorlar, kendi yollarına gidiyorlar. Ve tabii ki yine tesadüfen ikinci kez bir yerde karşılaşıyorlar. Ve bu karşılaşmadan sonra da aralarındaki ilişki biraz belirlenmiş oluyor. Ben bu kitaba 7 puan verdim. Neden 7 puan verdim? Çünkü bence kitapta çok daha fazla derinleştirilebilecek ve uzun uzadıya anlatılabilecek konular varken yazarımız bu kısımları çok yüzeysel tutmayı tercih etmiş. Özellikle hani olaylar belki evet yüzeysel tutulabilir ama ikili ilişkinin arasındaki o duygusallık da gerçekten çok yüzeysel tutulmuştu. Bu beni rahatsız etti açıkçası. Hem kitabımız kısa bir kitap, hani biraz daha uzatılmaya müsait bir kitap. Biraz daha uzun anlatsaydı eğer bazı olayları, bazı duygulara daha fazla değinmiş olsaydı ve her şey bu kadar şipşak olmamış olsaydı kesinlikle çok daha mutlu olacağımı düşünüyorum. Daha çok beğeneceğimi düşünüyorum. Sonrasında bence kitapta karakterler arasında tutku sevgiden daha ön plandaydı ve bu beni kitaplarda rahatsız eden bir olay. Çünkü her zaman duygusallığın biraz daha fazla ön planda olmasını tercih ediyorum. İkilinin arasında gelişen şeyler de zaten çok hızlı olduğu için bu duygusallık da bize çok fazla yansımadı. Bu daha çok tutku olarak yansıdı. Ve bu yüzden de kitapta biraz ısınamadığım taraf da bu oldu aslında. Dediğim gibi bu eleştirilerim dışında kesinlikle önerebileceğim bir kitaptı. Siz de romantik komedi seviyorsanız ya da bu tarz ilişkileri seviyorsanız beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve sonrasında Krallıklar serisinin 3. kitabı olan Hırs Kralı'nı okudum. Bu kitap çok güzeldi. <laughs> Şimdi öncelikle konusundan bahsedeyim. İki ana karakterimiz var tabii ki. Alessandro ve Dominic. Dominic gerçekten hayata eksilerde başlamış birisi ve birçok dezavantajla başlıyor aslında ama çok zeki ve sonrasında o basamaklara tırmanarak günümüzde Wall Street'in kralı olarak anılan bir milyarder oluyor. Ve bu süreçte her zaman onu destekleyen, üniversitede tanıştıkları, yani hiçbir şey yokken tanışıp evlendikleri aslında Alessandra karısı hep yanında ve hep ona destekçi. Bu ikili birbirine gerçekten çok aşık, birbirlerini çok seviyorlar. Ama ta ki Dominic artık bir noktada işini eşinin önüne koyana kadar. Alessandra bir noktaya kadar bunu hep alttan alıyor, işte toparlıyor ve bir noktada tahammül ediyor. Ama ta ki Dominic işteyken 10. evlilik yıl dönümlerini unutana kadar. Bu noktada artık Alessandra buna devam edemeyeceğini fark ediyor ve evi terk ediyor ve boşanmaya karar veriyor. Yani bu bir ikinci şans hikayesi ki baştan söyleyeyim, ben ikinci şans hikayelerinden nefret ederim.
Neden nefret ediyorum? Çünkü erkek karakterin hatalarını asla kabul etmemesi, hatalarını örtbas etmeye çalışması, özürler dilemeye çalışırken kadının hayatını alt üst etmesi ve kendine kadının hayatında bir yer bulmaya çalışması böyle biraz zorla beni çok sinirlendiriyordu. Genel olarak ikinci şans hikayelerine hiçbir zaman sıcak bakabilen biri olmadım. Çok keyif alarak okuduğum bir ikinci şans hikayesi de olmadı. Ta ki bu kitaba kadar. <laughs> Çok güzeldi ya. Aşırı derecede güzeldi. Yani gerçekten <clears throat> aşırı keyif aldığım bir kitap oldu. Dominic gerçekten hatalarını kabul eden ve bunları düzeltmek için çok hazır olan bir karakter olarak yazılmıştı. Kesinlikle Alessandra'ya çok ciddi bir saygı duyuyordu. Ve özellikle bu kısımlar çok güzeldi. Çünkü Alessandra'nın hayatını hiçbir zaman kısıtlamaya çalışmadı. Onu engellemedi. Yani gerçekten çok güzeldi. Şimdiye kadar okuduğum en iyi ikinci şans hikayesi diyebilirim. Beklentimin çok çok üstündeydi. Yalnızca kitabın bir kısmında Alessandra'nın birkaç tavrına sinir oldum. O yüzden bir puan kırıyorum ve 9 puan veriyorum. Ben bu seriyi de bu yazarı da herkese kesinlikle sonuna kadar öneriyorum. Ve o kitap Ebedi Rekabet. Her yerde önüme çıkıyordu. Her yorumu neredeyse mükemmeldi. Ve bu kitap hakkındaki tek endişem beklentim çok yüksek olduğu için beklentimin altında kalmasıydı. Ama şimdi söyleyebilirim ki kesinlikle hala daha beklentimin üstünde bir kitap. Kitabımızın konusundan bahsetmemiz gerekirse hafif büyülü bir evren düşünün. Yıllar yıllar önce uykuya yatmış iki tanrı bir gün ansızın uyanıyor ve savaşmaya başlıyor. Hem de yıllar yıllar önce olmuş bir olayın üzerine. Bu savaş birçok yıkımı beraberinde getiriyor. <clears throat> Ama siz güvenli bir şehirdesiniz, güvenli bölgedesiniz ve savaş sizin bölgenize henüz ulaşmamış. Ama abiniz Forrest tanrılardan birinin yani Enva'nın yanında savaşmak için askere yazılıyor. Bu sizi gerçekten derinden yaralıyor çünkü abinizle aranız çok iyi ve onun gitmesini gerçekten hiç istemiyorsunuz. Ama elbette ki engel olamıyorsunuz. Forrest yani abiniz gittikten sonra annenizle yalnız kalıyorsunuz ve anneniz gerçekten dağılıyor. Ve onun yanında olabilmek için okulunuzu bırakıp onun yanına geliyorsunuz. Ve birbirinize yani biraz da ona bakmak için çalışmak zorunda kalıyorsunuz. En azından şans sizin yanınızda oluyor ve istediğiniz meslekte bir gazetede işe giriyorsunuz. İşte ezeli bir rakibiniz var. İkiniz de köşe yazarlığı için ölesiye kapışıyorsunuz. Ve o kişi Roman Kit. Siz de Iris Vino'sunuz. <laughs> Ve bir gün çok bunaldığınız ve yorulduğunuz bir dönem. Forrest'ın henüz elinizde adresi olmadığı için ona bir mektup yazıyorsunuz ve eskiden büyük annenizin size gösterdiği gibi gardırobunuzun altından yolluyorsunuz. Ve sonrasında mektup oradan kayboluyor.
Ve aklınızda bunların Forrest'a ulaştığını düşünerek yazmaya devam ediyorsunuz. Ta ki bir gün geri cevap gelene kadar. Gelen cevapta bir cümle yazıyor. Ben Forrest değilim. Ona rağmen önce nedenini soruyorsunuz ve bir konuşmaya başlıyorsunuz. Ve bu konuşma bir süre böyle devam ediyor ve bir arkadaşlığa dönüşüyor aslında. Siz bilmiyorsunuz ama <laughs> konuştuğunuz kişi de yine Roman Kitt oluyor. Kitapta en sevdiğim olay Iris'in, yani kadın ana karakterimizin konuştuğu kişinin Roman olduğunu bilmemesi ama Roman'ın Iris'i biliyor olmasıydı. Bence bu çok güzel bir tatlılık katmıştı kitaba. Yani şöyle söyleyebilirim ki bence kitap gerçekten ilmek ilmek işlenmişti. Her bir karakter, her bir olay, her bir zaman, her bir mekan o kadar güzel yazılmıştı ki gerçekten çok etkileyiciydi bence. Hani şöyle söyleyebilirim, şu an gözümü kapatsam oraya ışınlanıyorum ve size o evreni karış karış tarif edebilirim. Bence o kadar güzel yazılmıştı. Ayrıca okurken o kadar güzel bir sakinlik ve dinginlik hissettim ki hani hiç bitmesini istedim. Yani bu evrende gerçekten uzun süre kalmak istedim. Çok güzel yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yazardan okuduğum ilk kitap ama kesinlikle son olmayacak. İkinci kitabı delilercesine merak ediyorum. Umuyorum ki en kısa zamanda çıkar. Kitaba 9 puan verdim. Çünkü bence sonu üzücüydü ve biraz şaibeliydi. Ve beni çok düşündürttü. Gerçekten çok düşündürttü. Günlerce bu kitabın sonunu düşündüm ve ikinci kitabın da neler olabileceğini düşündüm. Ve üzücüydü. Gerçekten hani bir ana karaktere bu kadar mı üzülürüm yaşadıklarına. Kalbim çok kırıldı kitabı okurken. Biraz duygusal hasar aldığım bir <laughs> kitap oldu yani. O yüzden bir puanı kırdım. Özellikle sonu beni gerçekten üzdüğü için bir puan kırdım. Şok bir şekilde bitti. Yani hiç beklemiyordum. Ama kesinlikle ama kesinlikle bu kitabı okumalısınız. Yani beğeneceğinize eminim, ben kefilim. Şubat ayında gördüğünüz üzere toplam 9 kitap okudum. Benim için verimli ve güzel geçen bir aydı gerçekten. Darısı Mart'ın başına diyeceğim ama hiç öyle görünmüyor. Çünkü bugün 8 Mart. Bu arada Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Ama şu an 8 Mart ve ben hiç kitap okumadım. Çünkü vizelerim başlıyor ayın 17'sinde ve uzun bir süre, 1,5 hafta kadar devam edecek. Mart ayı umuyorum ki en azından vizelerim bittikten sonra birazcık kafam yerinde olursa bir iki kitap okumak istiyorum ama Mart ayı biraz karambole girecek gibi görünüyor. Benim Şubat ayında okuduğum kitaplar bunlar da. Sizler Şubat ayında hangi kitapları okudunuz ya da okuduklarım arasında okuduklarınız veya okumak istedikleriniz var mı? Yorumlara bekliyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Görüşmek üzere.